Ha, yo öldü.
Öldü mü? Hadi kalkmışız bunu. Bunu ben lootlamıştım biliyorsun değil mi? Derilerini alayım.
Bir şey yok ki.
Oo. Of lan şunu kim değiştirdi?
Oha benim oku değiştirdi. Kendi oku bana kaldı. Ben değiştirecektim var ya. İteledi ya. Manzara on numara beyler. Yüksek yüksek tepelere kurmayın diye şarkıyı burada şey söyleyeceksin işte. Türküyü.
Eyvah.
<coughs> Nereye gidiyorsunuz?
Şu karşıdaki evin çatısına.
Niye ok atıyorsunuz tabi oradan?
Kırma araşır.
E, kırıp da ne yapacaksınız?
İzlere göre abi.
Saldırın saldırın saldırın.
Bir de bir şeyler kırılıyor daha ya.
Evet beyler ben Rust'ta yeniyim. Ha bu ekip oynuyor baya baya. Dediler abi gel sen de bizle oyna. İyi dedik geldik valla.
İnşaat var ya.
Burada inşaat.
Aa ters duvar koymuş.
Vallahi mı?
Yetişemeyiz ki.
Aynen hiç çıkmaz ki oraya. Geçen bu ters duvarı muhabbeti olduydu hatırladın mı?
Aha kapı ters.
Bu mu ters?
He. Bey kalkmış mı lan? Ana. Vallahi kalkmış oğlum o.
Çok saçmalık niye kaldırıyorlar? Buradan oraya zıplayabilir miyiz Şahin?
Burada.
Nerede?
Buradan oraya mı?
Bak buradan.
Ne yaptın lan?
Yok tepeye çıkacağız. Tepeden aşağı atlayacağız.
Belki olabilir.
Yap bakalım.
Şahin al sen yap ya. Sen daha iyi biliyorsun bana.
Ne kadar odun var?
iki K. Al.
Yetmez.
Yetmez mi?
Odun kasarız. Ana ben sen bana balta vermemiş mi? Vermişsin.
Verdim abi.
Tamam vermişsin doğru. Odun kasalım o zaman biraz. Bu küçükler vermiyor mu? Veriyor. Daha oraya niye gidiyor?
Veriyor.
<laughs> Ne kadar lazım?
Büyük ihtimalle daha iyi veriyor. Kas abi. Ağaç kırılana kadar vur.
Ya abi level server değişince sıfırlıyor ya. Sıkıntı ya.
Ben de altı K aldığın oldu abi. Boş ver gel kasma.
Yok lan doksanlarda kaldım. Dur şu maden odunculuğum biraz daha gelişsin. <laughs>
İyi tamam abi. Kas abi sen.
Ha, oldu bile.
Al Şahin. altı K'dan attım altına.
Kit sağlık var mı?
Var.
Ne veriyor?
Ne var mı?
Bilmiyorum.
Oha ya.
Hiç anlamadım.
<laughs> Abi şuna bak ya. İyi selamsınız ha. Ama ekip sağlam çalışıyor beyler, görüyorsunuz değil mi? Taktikler var burada da.
Aynen aynen.
Ark'ta biz takılıyorduk, burada adamlar işin ehli olmuş gari. Ama oradan oradan oraya atarım ama.
İnşaat engeli bitene kadar yukarı çıkacağız.
Oh ne oldu? Şey Şahin yüksekten düşünce can düşüyor değil mi birader bu oyunda?
Evet.
Aynen.
Hı, yanlış demeye tutturamazsak eyvah eyvah o zaman sıçtık yani. Biliyorsun değil mi?
Aman diyeyim abi. Kit sağlık alayım.
Kit sağlıktan ne veriyor? Şırıngasız atlayamayız buraya.
Kit.
Altta kimse var mı bizden? En alt katta. Atlayayım mı? Ölürsem kaldırın oğlum.
Sen arkandan atlayayım ama. Önemli değil.
<laughs> İleriye uzatabiliyor mu Şahin?
İşte yok, o olmuyor. Onu deniyorum abi.
Yapma ya.
Şöyle yapacağız. Ee, acilen bana eritilmiş metal lazım.
Ben bir at ben bir atlayayım mı?
Ah! Kemiklerim kırıldı. İçim bir tuhaf oldu.
Eritilmiş metal var mı abi?
Yok lan yok. Biri atladı dedim ben bir şey.
Evden getireyim dur.
elli tane bir tane sandık yaparsak atlarız.
Ben atlıyorum buradan abi. Ben kendime güveniyorum.
Atlama abi, denedim denedim atlama.
Abi. Olmuyor.
Yapma ya. Abi hiç o kadar mesafe yok ya burada. Sanki.
Dene abi o zaman. İçinde kalmasın.
<laughs> Ne bileyim. Manzaraya bakar mısın ya? Şimdi dağa tırmanan kim?
Dene dene.
Dağda. Sen misin dağdaki?
Benim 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 benim. Eve gidiyorum, eritin içime takım.
<laughs> Dikkatli ol ha. Yalnız değilsin. Haberin olsun.
Vallahi. Fark etmez.
Şimdi buradan atlayamaz mı dediniz yani?
Atla abi, dene bakayım.
Aynen öyle.
Öleceğim ben.
Dur abi ben en alta ineyim de sen öyle atla. Atla abi.
Bu çatıları ne yıkıyorsunuz?
Daha rahat atlamak şey.
Ev
Ve fazla gitmeyin abi. Belki çatının üstüne düşeriz, şey yaparız.
Evet. Çatının üstüne düşmek daha mantıklı mı?
Arkadakileri yıkıyordum ben.
Ha.
Ben de bakıyorum sıkıyorlar. Ben de alayına sıkıyordum valla.
Atla abi.
Dur lan.
Çok zor abi.
Geliyor geliyor.
Tam bak benim benim olduğum yere düşeceksin.
Öleceğiz. Dur bak. Hadi canım. Dur abi.
Aynen şuraya bir yere düşün.
Dur Volkan.
<laughs>
Hop. Oha. <laughs> Oha. Kaldır kaldır.
işte
Bir tane sandık lazım.
<laughs> Harbi lan. Düştük ha.
Büyük sandık ha.
büyük sandık.
Aa can da iki. Allah razı olsun, ne var? Piştiydik değil mi? Aynen bunu pişirdik. Yani, yalnız atlamayın abi.
Al abi şunları kullan.
Bende var, bende var Şahin.
Al.
Allah düştüm yanlışlıkla. Allah.
O arabada işte.
Aynen düştü.
<laughs>
Aynen.
Oyuncuya yardım etti. Yağmala da var ha. Tamam.
Yay burada senin herhalde. Şey var mı?
Hayda. Atlamayacağım ben.
<laughs> Sen niye atladın?
Düştüm yanlış.
Ya yanlışlıkla düştün.
Bu bombacı,
Ha, ben de diyorum niye atladı diyor.
Hay Allah.
Abi bu kadar şey atmışsındır onu.
bu bombacı buraya girmiş.
Nedir ya?
Ne?
Adam bizi takip ediyor. Bombacı bir tane nickli adam vardı ya.
He.
Heyecan bombacı. Habire benim girdiğim server'a girip gidiyor. Sapık.
Seni bırakamıyor.
Bandajın var mı? Volkan.
Seni bırakamıyor demek ki Yusuf.
Abi.
Dur atam.
Sarayım onu.
Var dur ben yapayım şimdi size bandaj.
Bandajın varsa bas, yoksa atayım ben sana.
Oo S S al S S banlatacağız S S al.
Bombacı mülayim ne lan? Oo, ekran yerine geldi abi ya. Atlamayın ha, böyle yüksek yerlerden atlamayın bak.
Abi.
Sandık mı istiyorsun şimdi sen bir tane?
Aynen öyle.
Nasıl düştün lan? Cık etti ha.
Ucuna düştüm abi, gördün zaten.
Valla.
<laughs> Atlayamadım. Arkaya dönecektim. Ucundan bakayım dedim.
<laughs>
Yaptım bir
Bakamadım.
Ben ben
tanesini.
Bir baktım aşağıda.
ben bildiğin intihar için atladım da sen ya biraz seninki saçma olmuş direkt. Hiç atlama niyetin yokken düştün tepemize. Oha oha oha. Ne oluyor? Abi bu mouse'a klavye çalışamadım ben beyler ya. Kendi ev, bilgisayarımı özledim. Kendi evimi özledim ya. Hani bilgisayar benim bilgisayar tamam da klavye, mouse, ekran falan sıkıntılardayız. Evet, Rust oynuyoruz, Rust oynuyoruz.
Saldırı
Ben bir de atlayasım var ama tutmuyor. E şu köşedekini niye kırdınız oğlum? Bak oraya bilseydik gene iyiydi ha. E peki abi.
Abi bak direkt şuraya bir tane sandık koyacağız. Sandıktan üstüne zıplayıp atlayacağız.
İyi de abi oraya düştü mü canman kalmıyor ki. Ne olacak? Ö
Şimdi
Şırınga basacaksın abi havada. Öyle bir denk getireceksin ki şırıngayı. Oturduğun an basılmış olacak, canın yükselecek.
Şu suyun kenarındaki kim? Bak bak.
ben değilim.
Aha dur hakikaten. Dur gideyim de keseyim onu bir.
Adam
Beyler orada biri var. Hadi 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 hadi.
sen git.
Gidelim kesek onu.
<laughs>
Abi bir kişi kuleden baksın.
O zaman ben izleyeyim abi. Kayda çıksın. Siz gidin. Tarif edeyim size.
Allah Allah Allah.
Aynı yerde duruyor Şahin. Koş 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 koş. Öyle duruyor. Mu, mu, ayaklandı. Envanterinde de galiba. Vur onu, vur onu, vur onu.
Alacağım.
O vurdu, öldü lan. <laughs>
<laughs>
Hiç acımadı ha. Tek attı valla.
Bir şey de yok mu zaten üstünde.
E yazı niye çıkmadı?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Ha bir daha var, bir daha var. Şurada bir odun kasıyor beyler. Bizim bu taraf, bizim bu tarafa geliyor.
Ben de.
Şahin.
<laughs> Tamamdır abi.
Ne taraf?
Dur arkalayacağım ben onu. Dur. Git git saldırsın ben de olurum sana.
Gel gel gel.
O bana ok atıyor, ben ona ok atıyorum. Gel ula bura. Öldü.
Hı.
<laughs> Sese bak.
<laughs> Adam olmuş bizi koparacak ya. Hıyara bak.
Gelen benim bak.
Tabanca falan yap.
Tepeden gelen benim bak.
Yok öldürdük biz adamı.
Odunlar modunlar şahane.
Aynen.
Oradan bizi koparacak ya. Oha.
Allah.
Biri ateş ediyor.
Ateş ediyor.
Oha.
Yok atıyor.
Hadi hadi
Şahin sen misin o?
Şahin adamın silahını almış.
hadi.
Vay hain herif vay.
Tabii ki de abi.
Geldim.
Bunda silah mı varmış? Niye silahla atmadı bize peki salak?
Bak abi. <laughs> Abi bu çok iğrenç bir silah. Su tabancası da bile daha iyidir.
Olsun lan, silah silahtır.
Su tabancası daha iyidir abi.
Elindeki şey mi? Altı patlar mı?
Yok lan şey var ya. El yapımı.
He o mu? <laughs> Abi ona sıksan mermi tutmaz.
Allah mı diyor?
Aa,
Niye taşıyormuş onu ya?
Chest'i bana
sana mı artık?
Havada ileride uçuyor gibi bir şey var o. Admin mi ne o? <laughs> Hava.
Gölge.
An nerede? Ha şurada bir şey var beyler.
Bak.
Baksanıza. Patlatacağımız base'in o tarafta havada.
ben de görün.
Gökyüzünde mi?
He lan gökyüzünde.
Ad, admin gibi bir şeydir abi.
Aynen. Uçuyor
Ha
Ha harek.
ama
ev boş yalnız Şahin.
Ne?
Ev boş.
Ben eve bakmadım beyler söyle.
Hadi bakalım. Abi niye kırıyorsunuz? Kırmayın sakın.
Ev boş.
Abi belki alt kat vardır.
İyi tamam. Çift katlı mı bu ev?
Oğlum inip bak. Baksaydık ya, niye uğraşıyoruz?
Abi Şahin'i kaldırın. Şahin'i kaldırın.
Allah aşağı iniyorum.
Aha aşağıda kim var?
Şahin düştü.
Volkan.
Yakındayım. Uçuyorum ama Allah Allah Allah.
Koy.
<laughs>
Gideceğim.
Oğlum attığına ne söyle?
Lan ben de düştüm.
Lan niye söylemiyorsunuz atlıyorsunuz lan?
Herkes bir
<laughs> Ben de
nereye düşüyorsunuz? Nereye düştünüz? İntihar ediyor adam.
düştüm.
Ay.
Ben gittim herhalde ya.
Allah'ım ya.
Yusuf'u
Git Şahin'i kaldır abi.
Aynen.
ona erişemiyorum ki birader.
Yukarıda kal.
Se seni kaldırabiliyorum da Şahin'e erişemiyorum.
Beni kaldır o zaman.
Vay garibanım tam da duvarın üzerinde.
Kalkar belki.
Beni şöyle boostlayın.
Dur dur e, dik dur.
Boostlayın boostlayın.
At, atla sen benim üstüme.
Geç abi. Abi kafanı aşağıya.
Atla sen benim üstüme. Oha düştü mü?
Ah gitti.
Ya öldü. Cesedi yağmala diyor. Yağmalayalım abi.
Allah silah.
<laughs> Cesedi yağmala. Geleceğim lan Şahin, alalım mı sen? Yağmalayalım mı?
Geliyorum geliyorum. Bir kere daha atlarım ben oraya ya. Boş bırakmam orayı.
Al o zaman.
Milimetrik düşmüşüm zaten.
Abi burası ee, kaç kat bunun duvar sistemi nasıl buranın duvar sistemi ya?
Şahin.
İki katlı abi.
E, iki katlıysa yukarıdan gözüktüğü gibi abi o zaman burası. O zaman boş yani. Üç kat.
Ama belki ya girişteyse chestleri.
Üç kat üç kat burası.
Aynen.
İki kat değil üç kat. Üç kat abicim.
Te hayır. Temel artı iki kat.
Tabanı sayma.
Tabanı saymazsan bu arada.
Bu fırına bakamıyorum yani.
Olabilir mi ya? Demir yapmış o tarafa ama. Orta kat. Şey, ikinci kat.
İşte ters koymuş bir de onları, sorun. Bari
Ha. Var ben de atlıyorum desene.
Abi dedim ya atlıyorum ben. Atlıyorum dedim.
Allah takılıyor.
Ben duymadım ben. Çık etti ben onu duydum. <laughs>
Metin abi inanılmaz bir atlayış bekliyoruz.
Yusuf!
Ben atlamam abi.
Ben yarım saat sonra çıkacağım.
tamam.
Bir yerlere gideceğim.
Hı hı.
Nereye gidebilirim?
İçmeye nereye gideceğim başka?
Tabii ki de.
Biri gördüm. Bir
Bandajımı sarayım.
Acaba.
Atlıyorsun değil mi?
Tepedeki sen misin Şahin?
Atlayacaksın yine.
Havadayken bandaj yapamıyoruz değil mi lan? Şş, gelen sen misin Şahin?
Al.
Evet.
Şahin al eşyalarını. Ha, atmışım.
Yok yok atma, ben direkt atlayacağım. Belki üç beş canım durursa bir tane de şeyim var.
Ben de atlıyorum o zaman birader. Beni gaza getiriyorsun.
Aşağıda bir kişi kalsın ya.
Ben ben.
Yusuf aşağıda.
Sağlam olan olur da.
Ha Yusuf domuz geliyor. Lazım mı?
Git al abi. <laughs> Baltam var sana.
Ben Şahin'i izliyorum evet. Evet Şahin, Şahin geliyor. Geldi.
<laughs>
<laughs>
Lan milimetrik.
Aa,
Ölmedi lan.
milimetrik kaçırdı ya.
Niye ölmedin oğlum sen?
Abi bak düştüğümde yedi canım vardı. Her türlü gireriz o eve.
Hadi yapma ya. Gördün mü abi duvarda kaldım ya. Hiç canım düşmedi.
Gördüm abi.
yüz canım var hala. Bir daha deneyeceğim.
Allah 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 Allah.
Aa cık cık etti.
<laughs>
Biri gitti.
O da yukarıda kaldı.
Haydi.
Abi buraya yatak koysaydık bari ya.
Enes'le kaldım.
Ne uğraşıyoruz ki böyle? Kumaş falan yok mu? Ben orayı tutturacağım abi.
Var abi, dur atıyorum.
Bak şimdi sen. Lan nasıl kaldım ben orada ya? <clears throat>
Burada kaldım ya. Niye burada kaldım şimdi?
Dur biraz sonra düşeriz.
Atladın mı Şahin, ne yaptın?
Yok abi.
Canım çoğalıyor la. yedi oldu ya.
Abi şu uca doğru atla denk getirirsek.
Abi bir tane daha chest lazımmış bize. Hatta evden gelirken şey e, Eagle şey getirsin, chest getirsin, daha hızlı koşup atlayabiliriz.
Aynen.
Tamam.
Hadi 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 hadi. Hop içerideyim.
Abi içeriye bir bak.
Oha. Oha. Bandajı sar, bandajı sar, bandajı sar, bandajı sar. Oha. <laughs> Evet beyler gördünüz değil mi?
Allah adama.
<laughs> Atlayacağım dedim ama.
Pro beyler.
Bak altı saat oynamam var daha atlayamadım.
Of. <laughs> Benim iki saatim var oğlum.
Geliyorum ben birazdan beyler.
Hop chest var beyler. Bir bakalım bu chest sevdasına. Ne bu oğlum? Balta var, kazma var, tüp var. Allah belanı versin. Propon şeyi. Beyler bura başka chest yok mu ya? Beyler şeyi kapatmış ama ya bu adam. Duvarla. Yetki alamıyorum.
Aşağı inmiyor mu?
Bir kat iniyorsun. Kapı var.
Ha tamam. Abi önemli bir şey varsa alırız her türlü. Sıkıntı değil. Ben bir geleyim.
Yok lan bir tane bir tane chest var. Chest'te de bir şey yok birader.
Başka yok mu?
Yok yok.
Adamın üstüne bak.
He?
Adamın üstüne.
Adam da yok. İşin enteresan ya.
Hadi ya.
He? Bir kat aşağı inmiyor başka. Şu kapının olduğu kısım birinci kat değil mi? Dışarıdan bakın abi.
Aynen abi.
Tamam başka yok o zaman abi. iki katlıymış. Atladım ama.
Dur belki ben gelirsem şimdi seni üstüne atarım.
A, admin mi o ya?
Tamam.
Havada yürü, yürüyüp duruyor ağzına tükürdüm. Adam yok. Adam nerede adam? Oha. Ö dur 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 dur.
Gittim abi.
Hadi hadi.
Zıpla E'ye bas abi.
Ha, tamam. Geliyor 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 geliyor. Atla direkt atla direkt atla. Belki içeri düşersin. Kalktın atla. Atla atla. Heh.
Vallahi atladım.
<laughs> İki saatlik adamız biz ama bizim genel olarak şeyimiz yüksek abi. Tecrübemiz var. Bak hiçbir şey yok abi, gördün mü ya? Kenevir tohum bırakmış. Kafa buluyor sanki bizden. Yani durum bundan ibaret beyler. Evet, yanımıza bildiğiniz ikiz kule, ikiz kule dikip atlayıp base'in boş çıkması deyip hüsrana uğruyoruz beyler. Bu şekilde de kay kaydımızı kapatıyoruz.
Gel abi üstüne zıpla atla.
Şansımıza gene bir şey çıkaramadık. Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle beyler. Herkes kendine dikkat etsin. Şahin çıkamıyorum lan, bir dakika. Kaydımızı kapatalım, öyle keyfimize göre bakalım. Evet beyler, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoppa. Boom.